Nedendir bilinmez. E, yılbaşlarında bolca hindi yapılıyor.
Evet ya, bunu araştıralım gerçekten.
Araştıralım, araştıralım.
Neden acaba? Neden, niçin sorusunu soralım. Stüdyoda bunun cevabıyla buluşalım diyorum ben.
Tahmin ediyorum tavuktan biraz daha büyük ve kalabalık aileleri doyurmak için e, bir hindi yaklaşık dört beş kilo geliyor minimum. E, güzel böyle bu sekiz kişiyi rahat rahat doyurur.
Mesela şu kaç kişiyi doyuracak?
Hatta ertesi günde sandviç e, kalanlardan böyle güzel mayonezli bir sandviç de yapılabilir sabah kahvaltısında.
Aa, çok güzelmiş. Şimdi e, biz hep böyle hindiyi çok zor pişen, çok zor marine edilen, işte evde yapılması çok güç, mümkünse işte dışarıdan hindi siparişi vererek yaptığımız bir şey ama biz istiyoruz ki sizin maharetli ellerinizle bunun e, hani yılbaşı gününde bile, bugün içinde bile hani bir şekilde temin ettiyseniz pişirip de afiyetle yiyebileceğiniz bir şey olduğunu gösterelim.
Evet.
En basit hali nedir Murat Bey?
Basit bir halde yapacağız bunu. Yaklaşık tüm e, sürecimiz, pişirme sürecimiz üç saat kadar sürüyor.
Hı hı. Hazırlığı.
Ama hindi bulamayanlar olabilir.
Hı hı.
Tavuk, e, hindi tercih etmeyenler de olabiliyor.
Olabilir.
Hindiyi sevmeyenler de olabiliyor. Ben sık sık rastlıyorum çevremde de. Tavukla da aynı şeyi yapabilirler. Ee, aynı yaptığımız işlemi tavuğa da uygulayabilirler. Sadece süresi daha kısa. Yani kilosu daha küçük bir tavuksa, ki daha küçük olacaktır muhtemelen, e, süresi daha az olacaktır.
Hı hı.
Tavukla da aynı işi kolayca yapabilirler.
Yani bu dakikadan itibaren e, hindi istemeyen herkes aynı işlemleri tavuk olarak dinliyor olabilir şu anda.
Evet.
Tamam, süper.
Evet.
Anlaştık. Başlayalım.
Başlayalım. Bu kekik var şu an karşımıza, biberiye var, adaçayı var. Hepsinin tazesinin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Daha fazla rahiye verdiğini e, düşünüyorum.
Aromayı da evet.
Yaklaşık şöyle bir avuç kadar önüme çıkarttım.
Evet.
Bunları gelişigüzel, çok da minik minik doğramıyorum. Biraz sonra soğanlarımız, havuçlarımız, sarımsaklarımız var. Onları da çok küçük doğramayacağım. Bunun bir sebebi var. Çünkü üç saat kadar pişiyor. Eğer çok minik böyle nokta nokta doğrarsanız bunlar yanacaktır üzerinde.
Hı hı. Hı.
Elimize alıyoruz ve güzelce hindimizi masaj yapıyoruz.
Seviyoruz. <laughs> Hindiciğim, özür dileriz diyerek onu okşuyoruz. Evet, çok güzel.
Böyle butlarını. Soğanlarımız var.
Hı hı.
Soğanlarımızı da içine koyacağız. Ben dörde böldüm.
Dörde böldünüz.
Daha biraz daha küçük bölebilirsiniz ama çok da küçük gitmeyin çünkü bunlar yanacaktır. Sonra yanık tadı gelecektir.
Hı.
Dediğim gibi üç dört saat pişirdiğimiz için.
İçine yerleştiriyoruz.
İçine koydum. Bir havucumuzu da yine büyük büyük parçalar halinde
O da içine.
içine koyuyoruz. Bunlar hep pişerken aroma verecektir. Tam bir sarımsağım var.
Evet.
İkiye bölüyorum.
Bir yarısını içine kabuklarıyla beraber atıyoruz.
Kabukları var.
Zaten bunları içine yemeyeceğimiz için çıkar-, çıkartacağız.
Çıkaracağız tabii.
Şöyle içine atıyoruz.
Ha.
Dolduralım.
Ay yavrum. <laughs>
Eğer fırına e, koyacağımız tepsinin içine direkt koyarsak aşağıdan ısıyı almayacaktır. Üstü piştiğinde altı az pişmiş olacaktır.
Tüm fırına koyduğumuz et çeşitleri için bunu uygundur diyorsunuz.
Aynen hindi, tavuk e, yükseltmek için de en iyi yöntem, yani havanın hindinin aşağısına da girmesi için bunları yine büyük parçalar halinde, yine küçük koymuyoruz çünkü bunlar yanmasını istemiyoruz.
Hı. Ay. Evet.
Gelelim hindimizi koymaya, hazır gibiyiz.
Ha, tuz.
Tuzluyoruz.
Bu tuz ne kadardır?
Yani üstüne şöyle cömert bir şekilde döküyoruz. Şimdi iki e, şeyimiz var.
Yağ koymadık hiçbir tarafına.
Fırına ben pek yağ koy, zaten kendi üzerinde yağ var.
Onu söyleyelim de unuttuk sanıp onlar yağ koymasın.
O daha eriyecektir. Bazıları yağ da koyabilir. Hafif bir zeytinyağıyla şöyle ovabilirler. Bir kırk beş dakika kadar iki yüz on derece fırında. iki yüz on derece ki fırının da daha önceden açılmasında yarar var.
iki yüz on.
Yani tam hindiyi koyduğumuzda açmıyoruz. Daha öncesinde açıyoruz. iki yüz on derecede bir kırk beş dakika kadar bu altın böyle nar gibi kızarmış olur ya, o kıvama gelinceye kadar kırk beş dakika alıyor, bir saat alıyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
Hindinin büyüklüğüne göre, fırının derecesine göre. O şekilde koyuyoruz. Daha sonra o şeye gelince alüminyum folyoyla güzel bir sarıyoruz.
Kapatıyoruz.
Fırının ısısını yüz seksen yüz yetmiş dereceye getiriyoruz.
Hmm. İçinin pişmesini sağlıyoruz.
Artık işini pişiriyoruz. O da yaklaşık bir iki iki buçuk saat sürüyor. Ee, piştiğini nereden anlayabilirler?
Evet, nasıl yapacağız? Bir şey batıracağız.
Ee, en kolayı eğer termometreler vardır. Termometreniz varsa, mutfak termometresi, onu olmadığını varsayarsak e, tam şuralarda, bu hem tavukta hem diğer bütün hayvanlarda, kümes hayvanlarında şuradan bir ayrılma başlar.
Olmadığını yüksek ihtimalle düşünüyorum. <laughs>
Et kopar. Yani burada kemik kemiği görürsünüz.
Hmm. Hı hı.
Bu artık piştiğine delalettir. Yani etten, e, kemik etten ayrılmıştır.
Ha.
Yani kendi kendini verecektir. Buralardan kopmalar olabilir, buralardan kopmalar olabilir.
Peki böyle bir şey batırarak falan anlamamız mümkün mü?
E, o çok e, tam mümkün değil. Yani eğer zaten buradan artık kendini vermişse, e, et kemikten ayrılmışsa zamanı gelmiştir.
Anlamayız. Zamanı gelmiş demektir.
E, dört beş kiloluk bir hindi içinde bu toplam pişirme süreci kırk beş dakika yüksek ısıda, daha sonra da alüminyum folyoyla iki saat kadar, iki iki buçuk saat kadar sürüyor. üç saat yeterli olacaktır.
iki yüz on dereceyle başlıyoruz. Alüminyum folyoyu kırk beş dakika sonra sardığımızda yüz seksen yüz yetmişe düşüyoruz.
yüz, evet, evet.
Tamam.
Tamam, gayet iyi anladık. Çok basitmiş bu.
Fırınımıza
Yani neden peki biz bu hindi olayını çok abartıyoruz? Yani aman evde yapamam da sipariş. İki dakikada hazırladınız bunu.
çok, çok kolay, çok kolay.
Yani on dakika falan sürdü. Biz hiç kesmeden çünkü sevgili seyirciler hazırladık bunu. Çünkü Murat Bey zaten artık antrenmanlı televizyon konusunda usta. Ama hakikaten de çok kısa sürdü. Şimdi ben sonucunu merak ediyorum Murat Bey.
Tamam.
Yani izninizle tabii siz yapıyorsunuz çok güzel de bizim gözümüz bunu ne zaman yiyeceğiz kısmında.
üç saat sonra hazır olacak.
<laughs> Evet, lütfen fırına atalım.
Ben bunu fırına atayım o zaman.
Oldu mu?
Oldu vallahi, rengi gayet güzel.
İlk kırk beş dakikayı tamamladık.
kırk beş dakika, elli dakika kadar bir sürede.
Aa.
Tabii daha bu içi çiğ. Ee, ama rengi gayet güzel oldu.
Tabii tabii. Folyo aşamasına geçiyoruz.
Folyo aşamasına geldi.
Ay ben size engel olmayayım şöyle.
Şöyle koyalım. Bunu şimdi folyolayalım isterseniz.
Gerçekten. Evet evet.
Isımızı düşürüyoruz yüz seksene.
yüz seksen ya da yüz yetmiş demiştik.
yüz yetmiş. İki buçuk saat oldu. Ve artık hindimiz hazır gibi duruyor. İsterseniz siz yerinize geçin.
Ay. Vallahi ayıp olmazsa ben de aynını söyleyecektim Murat Bey.
Ben masaya getireyim, orada servis yapalım.
Bir zahmet. Allah rızası için. Peki çok teşekkür ederim. Bekliyorum. Görüşürüz.
Tamam, geliyorum, geliyorum.